Sevgili arkadaşlar merhabalar, kolay gelsin. Evet, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Uygurlar inceledik. Uygurlar ne kadar önemli olduğunu gördünüz. Hani soru örnekleri verdim arkadaşlar, gelebilecek soru profillerinden bahsettim. Uygurları arkadaşlar çok dikkat edeceksiniz. Aşırı derecede dikkat edeceksiniz. Evet ve Uygurlar dedi ki Kırgızlar tarafından yıkıldılar. Şimdi arkadaşlar Kırgızlar başlığını açtım. Kırgızlarla başlıyorum. Ve diğer Türk medeniyetlerini, İslamiyet öncesi Türk medeniyetlerini değerlendirip ondan sonra da kültür uygarlığa başlayacağız. Şimdi Kırgızlarla ilgili olarak bakın arkadaşlar. Bir, önce şuna dikkat ediyorsunuz. Uygurlar Ötüken merkezli olarak kurulduktan sonra dedim ki ikinci bir merkezleri daha vardır. Karabalasagun değerli arkadaşlar. İşte bu Kırgızlar Uygur hakimiyeti altında yaşarken isyan ederek arkadaşlar Uygurlar da bu Kırgız isyanı bastıramayınca Kırgız isyanı Uygurlar yıkıldı. Ve bu Kırgızlar 840-1207 aralığında arkadaşlar Orta Asya'da yaşayan bir Türk medeniyeti oldular. Ve Orta Asya'da bakın dikkat şimdi Ötüken merkezli kurulan arkadaşlar, Ötüken merkezli olarak kurulan son Türk medeniyetidir. Bakın Ötüken merkezli olarak kurulan son Türk medeniyeti. Şimdi bu bizim için çok önemli. Neden? Dedim ki kutsal merkez toprak ana olarak adlandırılan yer neredir arkadaşlar? Ötüken'dir değil mi? Ötüken merkezli olarak Asya'da ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'ydi. Büyük Hun Devleti. Ötüken merkezli Asya'da kurulan son Türk medeniyeti Kırgızlardır. İşte değerli arkadaşlar Kırgızlarla ilgili olarak ayrıca bakın. 1207 yazıyor ya orada. Kuruluş ve yıkılış tarihinde dikkat edin. 1207 nedir? Kırgızların arkadaşlar Ötüken'i kaybetmesi, Moğol hakimiyeti altına girmesi. İşte bu Kırgızlar Ötüken'i Moğollara kaptırdı. Bir daha da Türkler Ötüken'i geri alamadı. Dolayısıyla Moğol hakimiyeti altına giren ilk Türk medeniyetidir. Moğol hakimiyeti altına giren ilk Türk medeniyetidir. Moğol hakimiyeti altına giren arkadaşlar ilk Türk medeniyetidir. Şimdi bir soru kalıbımız vardı, hatırlıyor musunuz? Dedim ki Moğolların Türkleşmesini etki eden 4 tane Türk medeniyeti vardır. Uygurlar, Kırgızlar, Karluklar, Kıpçaklar. Moğol devletinin halkın içerisine öğretmenlerin yerleştirmesiyle Moğolların Türkleşmesine katkı yapan, Moğolların Türkleşmesini sağlayan Türk kimdir dediğim zaman Uygurlar diyeceksiniz. Bahçı ya da Bahşiler. Hatta Moğol halkı o Uygur öğretmenlere ne demişti? Benim hocam demişti. İşte bu Kırgızlar Moğol hakimiyeti altına girince arkadaşlar, Ötüken'i Moğolları kaptırınca Türklük özellikleriyle Moğolları etkilediler ve onların Türkleşmesini etki ettiler. Ve Ötüken'in işte arkadaşlar Türklerin elinden çıkmasıyla beraber bakın diyoruz ki Ötüken'de arkadaşlar Türk kültürünün ortadan kalkmasına sebep olan, Ötüken'deki arkadaşlar özellikle arkadaşlar Türk kültürünün yok olmasına sebep olan medeniyettir Kırgızlar. Ve aynı zamanda Kırgızların bir özelliği daha vardır arkadaşlar, ölülerini yakan Türklerdir. Bakın Ölülerini arkadaşlar yakan Türklerdir arkadaşlar. Bu istisnai bir durumdur Türklerde, dikkat. Yine 4, Kırgızlarla ilgili olarak iki tane önemli kültürel değerler var. Bunlardan birini zaten çok iyi biliyorsunuz. Manas Destanı. Kültür uygarlığın yazı dil edebiyat kısmında anlatacağım. Dünyanın en uzun destanı arkadaşlar. Dünyada en çok tanınan Türk destanı. Halen de oluşumu devam eden destan. Ve UNESCO tarafından koruma altına alınmış olan destan. Bir diğerine Yenisey yazıtları. O zaman arkadaşlar Manas destanı aynı zamanda Yenisey yazıtları arkadaşlar Kırgızlara aittir. Bunların özelliklerini yazı dil edebiyata bırakmak şartıyla buraya maddesini yazıyorum. 5. Bir şey daha istiyorum sizden. Olimpiyat yarışma demek arkadaşlar. Dolayısıyla rekabet demektir. Olimpiyatlar eski Yunan medeniyeti döneminde başladı. Tarihte ilk defa. Hatta şehir devletleri vardır eski Yunan medeniyetinde. Atina, Sparta arkadaşlar vesaire. İşte Olimpos Dağı'nın eteklerinde tanrıların Olimpos Dağı'nda yaşadığına inandığı için onlar adına olimpiyatlar düzenliyorlar. Yalnız eski Yunan medeniyetinde olimpiyatlar Yunan medeniyetinin kendi içindedir. Şölenler, eğlenceler, yarışmalar. İşte burada bir şey dikkat. Uluslararası alanda yarışma düzenleyen, uluslararası alanda olimpiyat düzenleyen ilk medeniyet Kırgızlardır. Bak, uluslararası alanda yarışma düzenleyen, olimpiyat düzenleyen ilk Türk demiyorum. Uluslararası alanda olimpiyat düzenleyen ilk medeniyet arkadaşlar. İlk Türk deseniz de doğru da ilk medeniyettir. Dolayısıyla olimpiyatlar uluslararası alanda arkadaşlar olimpiyat düzenleyen ilk Türk arkadaşlar ya da ilk medeniyet Kırgızlardır. O zaman Uygurların yıkılmasını etki ettiler 1. Aynı zamanda Ötüken merkezli Orta Asya'da kurulan son Türk türler 2. Moğol hakimiyeti altına giren ilk Türk türler 3. Moğol hakimiyeti altına girince Ötüken'de Türk kültürünün, Turan kültürünün yok olmasına sebep olan Türk Kırgızlardır 4. Ölüleri yakan Türklerdir. Manas ve Yenisey en önemli kültürel değerlerdir. Uluslararası alanda arkadaşlar olimpiyat düzenlemişlerdir. Ve yine dikkat dikkat dikkat. Şimdi Kırgızlarla ilgili bir şey de var. Kültür uygarlığa bırakıyorum. Gelelim şimdi kime? Hazarlar. Eski Türk medeniyetlerinden arkadaşlar Hazarlar. Evet arkadaşlar. 651 yılında efendim ortaya çıkan ve 965'e kadar yaşayan bir medeniyet. 651 900 arkadaşlar 65. 651 965. ÖSYM'nin mantığına baktığım zaman tarihini yazayım. 600 arkadaşlar 51 965 yılları arasındadır. Şimdi Özellikle ÖSYM ben Uygurlardan soru sormadığım zaman kimden soru sorsam diye düşündüğü zaman aklına arkadaşlar Hazarlar gelmiş. Yani eski Türk medeniyetleri içerisinde Uygurlardan sonra en çok sorulan da Hazarlar arkadaşlar. Yani genel soru toplamı içerisinde söylüyorum. Aman dikkat. Şimdi Hazarlara şöyle başlayalım. 1, 1, 1, 1. Değerli arkadaşlar, bugünkü Hazar Denizi civarında yaşadılar. Ağırlıklı olarak Hazar Denizi civarında yaşadılar arkadaşlar. Hazar Denizi civarında yaşadılar. Şöyle sorularımız var bizim. Yaşadığı yerden ismini alan Türk medeniyeti mesela. Ya da yaşadığı yere ismini veren Türk medeniyeti. Bunların ikisi farklı sorulardır. Hazar Denizi ya da Hazar Gölü diye bir yer var değil mi arkadaşlar? Acaba Hazarlardan dolayı mı Hazar Denizi? Hazar Denizi'nden dolayı mı Hazarlar? İşte Hazarlar Hazar Denizi civarında yaşadığı için oranın ismi arkadaşlar Hazar Denizi olmuştur. O zaman yaşadıkları yere ismi verilen medeniyetlerden biri kimdir? Hazarlardır. Bak Sibirya'yı da böyle konuşacağız. Deşti Kıpçak ülkesi diyeceğim mesela. Bunun örnekleri var. Dolayısıyla isimleri yaşadıkları bölgeye verilen Türk medeniyetlerinden bir tanesi Hazarlardır. İşte değerli arkadaşlar, bu Hazarlarda en çok karşınıza çıkacak olan Museviliği benimseyen tek Türk medeniyetidir arkadaşlar. Museviliği benimseyen tek Türk medeniyetidir. Mesela bazı kaynaklar ne yapıyor? Buna ilk diyor değil mi? Tamam, ilk de doğru ama bir şey 2 tane olur, 3 tane olur, 4 tane olur. Arkadaşlar buna ilk dersiniz, 3 dersiniz, son dersiniz. Başka Museviliği benimseyen yok ki Türklerde. Onun için Museviliği benimseyen tek Türk medeniyeti arkadaşlar Hazarlardır. Peki Hazarlar şu anda günümüzde halen de yaşamaya devam ediyorlar. Nerede? Ağırlıklı olarak Polonya'da arkadaşlar. Hani ben size bir soru kalıbından bahsetmiştim. İşte şu Türklerin devamı kimdir? Bu Türklerin atası kimdir gibi. Dolayısıyla şu anda Polonya'da yaşayan halen de Musevi olan, hatta Museviliğin Karay mezhebine mensup olan Karayim Türklerinin ilk atası Hazarlardır. Arkadaşlar üçüncü maddemi alıyorum. Üçüncü maddemi alıyorum. Karayim Türklerinin ilk atası olarak kabul edilirler arkadaşlar. Karayim Türklerinin ilk atası olarak kabul edilirler. Ve yine Hazarlarla ilgili olarak 4. Hazarlarda karşınıza gelebilecek en önemli ayrıntılardan bir tanesi. İleri derecede dini hoşgörüye sahiptiler. Bak, dini hoşgörü demedim, dikkat edin. İleri derecede dini hoşgörüye sahiptiler. Bu cümlenin bir soru tarzı vardır, bir soru kalıbı vardır. Hemen şimdi bunu bir alalım. İleri derecede dini hoşgörüye sahiptirler arkadaşlar. Dini hoşgörüye sahiptirler. Şöyle sormazlar soruyu. İleri derecede dini hoşgörüye sahip olan arkadaşlar Türk medeniyeti kimdir? Öyle olmaz soru arkadaşlar.
Bunun soru kalıbı şudur. Bu cümleyi size veriyor. İleri derecede dini hoşgörüye sahip olan Hazarların bu durumuyla ilgili olarak 1, 2, 3, 4 hangisi ya da hangilerinin kanıt olduğu söylenebilir. Hangi dönemde yaşadığının hiçbir ehemmiyeti yok. Kim olduğunun da önemi yok. Türktür değildir. O da arkadaşlar hiç önemli değil. Eğer bir medeniyette baskı olmadan arkadaşlar toplum birden fazla dini bir arada bulunduruyorsa arkadaşlar orada dini hoşgörü vardır. Yani şurada cami var, şurada Hristiyan var, öbür sokakta arkadaşlar Havra var. Burada dini hoşgörü vardır. Dolayısıyla işte bu Hazarlardaki ileri derecede dini hoşgörünün birinci kanıtını biliyor musunuz efendim? Değerli arkadaşlar, özellikle farklı dinlere ait tapınaklar yan yana bulundu. Bakın, farklı dinlere ait tapınaklar arkadaşlar yapılan kazılarda yan yana bulundu. Bu dini hoşgörüyü kanıtlıyor. Aynı zamanda dini hoşgörüyü kanıtlayan bir şey daha var Hazarlarda. O da şu. Kıymetli arkadaşlar, bir suçluyu cezalandırmadan önce Hazarlar Hakimler Kurulu denilen bir kurul oluşturmuşlar. Bu kurulun içerisine ikişer tane olmak şartıyla 4 farklı dine ait arkadaşlar 8 tane yargıç koymuşlar. 2, 2, 2, 2. 8 yargıç var, 4 tane dine ait ikişer tane. Ben bir suç işlediğim zaman bana verilecek olan cezayı belirleyen bu hukuk kurulu, bu hakimler arkadaşlar, yargıçlar kafa kafaya vererek ortak bir ceza belirliyorlar. Peki aynı hukuk kurulunda farklı dinlere ait hukukçular eğer ortak bir karar alabiliyorsa bu yine orada dini hoşgörüyü kanıtlamaz mı? Evet. Dolayısıyla bir kanıt daha sunuyorum size. Efendim, aynı hukuk kurulunda farklı yargıçların bulunması. Bakın, aynı hukuk kurulunda arkadaşlar, aynı hukuk kurulunda farklı yargıçların bulunması. Farklı yargıçların bulunması. Soru bu. Bilgi, pratik. Hazarlarda ileri derecede dini hoşgörü vardır. Bu duruma kanıt olarak 1, 2, 3, 4 hangisi ya da hangileri göstermiştir? Soru bu. Kırmızı ve maviye dikkat et. Birini soru kalıbı, diğerlerini öncül yapacak. Devam ediyorum. Hazarlarla ilgili olarak. Bunlar değerli arkadaşlar. Hazarlar aynı zamanda devlet bünyesinde, şimdi bakın şamanist var, Müslüman var arkadaşlar. Aynı zamanda Musevi var, Hristiyan var. Dolayısıyla devlet içerisindeki Müslüman yöneticilere haz ünvanını verdiler. Haz. Müslüman yöneticilere haz ünvanını verdiler. Müslüman yöneticilere haz ünvanını verdiler. Hazarlarla ilgili olarak arkadaşlar bilmenizi istediğim noktalardan biri de şudur efendim. 6. Orta Asya dediğim zaman sizden iki tane ticaret yolu istiyorum. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar İpek Yolu. Ki Orta Asya'da İpek Yolu için ne kadar büyük mücadelenin olduğunun örneğini konuştuk. Köktürkler, Akkunlar vesaire. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar, hocalarım, mühendislerim, idari bilimcilerim, sağlıkçılarım, lise mezunlarım, ön lisanslarım dikkat şimdi.
Burada benim için çok önemli bir kriter daha var. Hazarların yaşadığı dönem barış ve huzurun temin edildiği, adaletin temin edildiği, sadeliğin temin edildiği dönemdir. Dolayısıyla diyor ki Hazar ülkesinde bir kadın ülkenin bir başından diğer başına tek başına hiçbir problem yaşamadan gidebilir. Ondan dolayı arkadaşlar Hazarların yaşadığı dönemi ne diyoruz? Pax Hazarya. Hazar Barış Çağı arkadaşlar. Yaşadıkları dönem bakın Pax Hazarya. Pax Hazarya olarak adlandırılır. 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 Yani Hazar Barış Çağı. Yine Hazarlarla ilgili olarak 7. Şimdi gelelim bununla bağlantılı bir şey daha. Orta Asya'da İpek Yolu'nun dışında bir de ne var? Kürk yolu var. Kürk yolu. Tabii İpek Yolu kadar arkadaşlar uzun, büyük, kapsamlı bir ticaret hacmi yok. Ama canlı hayvan ticaretinin yapıldığı, hayvan kürklerinin satıldığı vesaire. İşte bu Kafkasya, Orta Asya'ya doğru uzanan bir ticaret güzergahıdır. Daha kısadır, daha arkadaşlar mikro düzeydedir. İpek Yolu kıyaslayamazsınız. Hazarlar kıymetli arkadaşlar, Kürk yolundan en çok gelir elde eden Türk medeniyetidir. Şimdi bu bizi bir noktaya götürecek. Kürk yolundan en çok gelir elde eden Türk medeniyetidir. Kürk yolundan en çok gelir elde eden Türk medeniyetidir. Peki tarihte arkadaşlar, özellikle tarihte ücretli ordusu olan medeniyetlere baktığımız zaman onların genelde ticari olarak para hacminin geniş olduğunu görüyoruz. Mesela ilk çağ medeniyetlerinde tarihte ilk ücretli ordusu olan Lidyalılardır arkadaşlar. Onlar da kral yolu ticaretinden gelen bir para vardır. Mesela Türklerde, eski Türklerde ücretli ordusu olan sadece Hazarlardır. Kendi iç dinamik yapısında. Cümleme dikkat edin lütfen. Bizans'a ücretli askerlik yapan falan demiyorum. Kendi iç dinamik yapısında ücretli ordusu olan sadece Hazarlardır. Nasıl yaptılar bunu? Kürk yolundan elde ettiği parayla zenginleştiler. Zenginleşince arkadaşlar kendilerine ücretli bir ordu kurdular. Dolayısıyla ücretli orduları vardır. Ücretli orduları vardır. Yani ücretli ordusu olan, ücretli asker olan tek Türk medeniyeti eski Türklerde Hazarlardır. Ücretli orduları vardır. Ücretli askerler oluşturdular. 9, 9, 9. Hazarlarda aynı zamanda kültür uygarlıkta da bizzat ifade edeceğim, anlatacağım bir şey daha var arkadaşlar. Devlet meselelerini görüştükleri meclisin adı kurultay değildir mesela. Avrupa onlarında da kurultay değildir arkadaşlar. Onun için bunlarda da değildir. Oğuzlarda da değildir. Bak Peçeneklerde de değildir. Onların isimlerini kültürde anlatacağım. Meclisleri böyle alt alta sıralayacağım. İşte Seçkinler Meclisi, İhtiyarlar Meclisi, Komenton arkadaşlar, Nazırlar Meclisi gibi gibi gibi. Onu kültüre bırakıyorum. Ve Hazarlarda en önemli noktalardan bir tanesi şudur arkadaşlar. Şimdi mini bir harita çizeceğim. O harita üzerinden ifade edeceğim. Çok dikkat rica ediyorum. Bak çok dikkat istiyorum sizden. ÖSYM'nin çok aşırı derecede arkadaşlar dikkate aldığı noktalardan bir tanesidir. Dikkat lütfen.
Şimdi yan yönetmenim şöyle yavaşça ben burada haritayı çizerken siz de burayı da alabilir misiniz? Şimdi bakın arkadaşlar, burası hemen İstanbul Boğazı yapıyorum. Artık bunu siz de böyle tamamen ezberleyip böyle zihninize oturtacaksınız. Burası Karadeniz'in olduğu yerdir. Burası arkadaşlar Marmara Denizi şöyle. Burası işte Batı Anadolu, Anadolu'nun olduğu yer. Şöyle geliyorum Akdeniz. Böyle devam ediyorum. Kıbrıs'ı da unutmayalım arkadaşlar. Dolayısıyla burası şöyle Kızıldeniz oluyordu. Bakın Kızıldeniz oluyordu. Burası Umman Denizi oluyordu değil mi? Burası arkadaşlar bakın şöyle bir girinti çıkıntı şöyle. Nerede? Basra Körfezi oluyordu. Şurada ne vardı peki? Burada da Hazar Denizi vardı. Şimdi bu Hazar Denizi'nin olduğu bu coğrafyanın adı neydi? Kafkasya arkadaşlar. Peki Hazar Denizi'nin doğuya doğru geçtiğim zaman bu coğrafyanın adı neydi? Orta Asya. Peki Kızıldeniz'in olduğu yer, Kızıldeniz'in olduğu yer, Umman Denizi'nin olduğu yer Basra Körfezi. Peki burası ne yarımadasıydı? Arap Yarımadası'ydı. İşte bu Arap Yarımadası'nda arkadaşlar İslam Devleti var. İslam Devleti var. Kim bu İslam Devleti? Hazreti Muhammed döneminde kurulan, daha sonra dört halife tarafından yönetilen Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali arkadaşlar. Daha sonra Emeviler ve Abbasiler dönemlerinden oluşan bu medeniyetin adına İslam Devleti diyoruz biz. İşte kıymetli arkadaşlar bakın Kafkasya'da burada Hazarlar var. Hazarlar var. Hazar'ın güneyi burası da arkadaşlar dedi ki İran coğrafyası. Bakın şurası da arkadaşlar İran coğrafyası. Hazreti Ömer döneminde şöyle Müslüman Araplar Arabistan Yarımadası'nın dışına taşarak kuzeye doğru sınırlarını genişletmeye başladı. Geldiler, burada Sasaniler vardı. Sasanileri yenilgiye uğrattılar ve arkadaşlar Kafkasya'ya kadar çıktılar. İşte tarihte dikkat ediyorsunuz, Müslüman Araplarla arkadaşlar Türkler ilk defa Hazreti Ömer döneminde komşu oldular. Bak komşu oldular. Herhangi bir savaş yok. Peki kim bu arkadaşlar komşu? Hazarlar. Hazarlar. Daha sonra arkadaşlar Hazreti Ömer'den sonra Osman geldi. Hazreti Osman döneminde cihat politikası gereği genişleme siyasetine devam ediliyor. Şimdi burada Müslüman devlet, burada Hazarlar var. Sınır komşusu şu anda. Hazreti Osman Kafkasya'ya yayılmak için kiminle savaşmak zorunda? Hazarlarla savaşmak zorunda. İşte tarihte Müslüman Araplarla bakın Türkler ilk defa arkadaşlar Hazreti Osman döneminde savaştı. Hangi savaş bu? Belencer Savaşı. Belencer. Peki savaşı kim kazandı? Hazarlar kazandı. Hazarlar Belencer Savaşı'nı kazandığına göre Müslüman Arapların Kafkasya'ya yayılma ihtimali var mı? Yok arkadaşlar. Tamam, bu dursun burada.
Daha sonra işte Hazreti arkadaşlar Osman'dan sonra biliyorsun Hazreti Ali geldi. Onun döneminde iç olaylar vardır. Çok dış fetihlere yönelemedi İslam devleti. Sonra Emeviler geldi. Emeviler döneminde de dedi ki Müslüman Araplar, ya biz Kafkasya'ya doğru yayılamıyorsak Orta Asya'ya doğru genişleriz. İşte Müslüman Araplar Emeviler döneminde Orta Asya'ya doğru genişlerken burada da arkadaşlar Müslüman Arapların karşısına kim çıktı? Türgişler çıktı ve Türgişler de Müslüman Araplarla Haristan Savaşı'nı yaptı. Şimdi bakın, soru kalıpları oluşturacağım, dikkat lütfen. Tarihte Müslüman Araplarla Türklerin ilk karşılaştığı dönem Hazreti Ömer dönemi. Tarihte Müslüman Araplarla Türklerin ilk karşılaştığı coğrafya Kafkasya. Tarihte Müslüman Araplarla ilk karşılaşan komşu olan Türk Hazarlar. Tarihte Müslüman Araplarla Türklerin yaptığı ilk savaş Belencer. Tarihte Müslüman Araplarla arkadaşlar Türklerin yaptığı ilk savaş Belencer Savaşı'nı kazanan Hazarlar. Tarihte Müslüman Araplarla Türklerin karşılaştığı ilk coğrafya Kafkasya. İlk karşılaşan Türk Hazarlar. Kafkasya'dan sonra Müslüman Araplarla Türklerin karşılaştığı ikinci coğrafya Orta Asya. İkinci Türk medeniyeti Türgişler. Orta Asya'da Türgişlerle Müslüman Araplar arasında yapılan savaş Haristan Savaşı. Peki gel arkadaşlar. Buraya kadar bilgi sorularını sordum. Tık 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 yaptın geçtin. Peki şimdi gelelim buranın analizine, yorumuna. Bu Kafkasya'da eğer Hazarlar arkadaşlar Belencer Savaşı'nı yapmasaydı Müslüman Araplar Kafkasya'ya doğru yayılmış olacak mıydı? Evet. Peki Müslüman Arapların Kafkasya'ya doğru yayılması demek onların arkadaşlar Arap kültürünü ve İslam medeniyetini Kafkasya'ya yayması anlamına gelir mi? Evet. Peki Orta Asya tarafında Türgişler Müslüman Arapların karşısına çıkmasaydı, Haristan Savaşı'nı yapmasaydı Müslüman Araplar rahatça Orta Asya'ya doğru Arap kültürünü ve İslam medeniyetini yayacak mıydı? Evet. O zaman arkadaşlar tarihte İslamiyet'in ve Arap kültürünün Kafkasya'ya yayılmasını engelleyen Türk medeniyeti kimdir? Hazarlar. Hangi savaştır? Belencer. Tarihte Arap kültürünü ve İslam medeniyetinin Orta Asya'ya yayılmasına engel olan kimdir? Türgişler. Hangi savaş? Haristan Savaşı. İşte burada soruları böyle bekleyeceksiniz. Zannediyorum derdimi anlattım. Çok dikkat rica ediyorum. O zaman 9 arkadaşlar diyorum ki bakın Müslüman Araplarla Belencer Savaşı'nı yaptılar. Müslüman Araplarla arkadaşlar Belencer Savaşı'nı yaptılar ve aynı zamanda İslam medeniyetini ve Arap kültürünün Kafkasya'ya yayılmasını engellediler. En son Rus hakimiyeti altına girdiler ve Rusları askeri alanda arkadaşlar etkilediler. Evet, 10. maddemi de bu şekilde yazıp şimdilik noktayı koyuyorum. En son Rus hakimiyeti altına girdiler Arkadaşlar ve Rusları askeri alanda etkilediler. Askeri alanda etkilediler. Hazarlarla ilgili bana bilgi veren Müslüman arkadaşlar seyyahlar vardır değil mi? İbni Hafkal gibi, El Mesudi gibi, İbni Fadlan gibi. Onları toplu olarak bir yerde ifade edeceğim. Şimdi bunu da kenara koyuyoruz ve arkadaşlar gelelim özellikle Türgişlere. Evet, Türgişlerde hemen beraberinde bağlantı olarak izah edeceğim. 669 700 arkadaşlar 66 bak. 699 766 Türgişler. Türgişler başlığımı açıyorum. Bu arada mürekkebimiz bitmiş yani yönetmenim. 669 arkadaşlar özellikle ve Türgişlerle ilgili ne bileceğiz? 766. Hatta onu da yazalım. 766. Bakın şimdi Türgişler ki birkaç özelliğini zaten az önce ifade ettim. Türgişler Orta Asya'da yaşayan bir Türk medeniyetidir. Ve bakın öncelikli olarak Müslüman Araplarla arkadaşlar, Müslüman Araplarla Haristan Savaşı yaptılar. Şimdi buradan ne anlayacağız biz? Müslüman Arapların ve İslam medeniyetinin Orta Asya'ya yayılmasını engellediler. Engellemeye çalıştılar, anlayacağız. Aynı zamanda Türgişlerle ilgili olarak çok da önemli olan nedir? Tarihte kendi adına para basan ilk Türk hükümdar Baga Tarkan, ki onun gerçek adı Uçele'dir arkadaşlar. O Türgiş hükümdardır. Ve Baga Tarkan'ın kendi adına bastırdığı ilk paranın adı yarmaktır, ekonomide anlatacağım. Dolayısıyla kendi adına arkadaşlar, kendi adına ilk defa Türgiş hükümdar olan Baga Tarkan arkadaşlar. Baga Tarkan gerçek adı neymiş? Uçele. İlk özgün parayı bastı. Bak Türk tarihinde Türk işlerden önce Türklerde para kullanımı vardır arkadaşlar. Mesela Köktürkler döneminde. Ama kendi bastırdıkları para değildir o. Türgişler Türk tarihinde kendine özgü ilk arkadaşlar para basan Türk medeniyetidir. Ve yarmaktır o paranın adı. Madeni paradır bu. Türgişlerle ilgili olarak ayrıca arkadaşlar 3. Yerleşik hayata geçen ilk Türk kim? Uygurlar değil mi? Ama eski Türklerde yerleşik hayata geçen sadece Uygurlar değil arkadaşlar. Uygurlardan sonra Uygurların dışında bakın. Uygurların dışında yerleşik hayata geçen arkadaşlar tek Türk medeniyetidir. Yani eski Türklerde yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangilerinin yerleşik hayata geçtiği söylenebilir. Uygur artı Türgiş. Bu soruyu Türkiye genel denemelerde soruyorum. İnanılmaz bir hata var. Hep yerleşik hayatta Uygurlara yoğunlaştığımız için Türgişler gözden kaçıyor. Bak Uygurlara yoğunlaştığımız için Türgişler gözden kaçıyor. Uygurların dışında yerleşik hayata geçen bir tane de arkadaşlar Türk medeniyeti vardır. O da arkadaşlar Türgişlerdir. Ve aynı zamanda arkadaşlar sarı ve kara Türgişler olarak kendi içinde ikiye ayrılmışlardır. Gelelim şimdi Karluklara.
Evet, Karluklar. 700 arkadaşlar 56'da ortaya çıkan bir Türk boyudur, medeniyetidir. Ve bunların Karluklarla ilgili ki zaten 2-3 tane önemli özellikten bahsedeceğim. Bakın 751 nedir bu? Talas Savaşı. Değil mi? Türklerin ilk defa İslamiyet'le tanıştı. Bizim ikinci ünitemizin başlangıç noktası. 751'de arkadaşlar yapılan Talas Savaşı'nda Müslüman Araplara yardım ettiler. Müslüman Arapları desteklediler. 751 Talas Savaşı Müslüman Araplar Abbasilerle Çin arasındadır. Dolayısıyla işte orada Müslüman Arapları Abbasileri destekleyerek Çin'in yenilmesini sağladılar. Ve orada Abbasilerle kurdukları yakın diyalog sayesinde İslamiyet'i benimsediler. Onun için İslamiyet'i benimseyen ilk Türk topluluğudur diyoruz. Devleti demedim arkadaşlar. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk medeniyetidir, ilk Türk topluluğudur. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti sorusu farklı bir sorudur. Bak onun için topluluğudur, medeniyetidir. Bak ısrarla devlet demiyorum. Ve Karluklarla ilgili olarak arkadaşlar bir diğer özelliğimiz bizim şudur. Özellikle bunlarda Karluklarda Moğolları Türkleştirenlerden bir tanesidir. Moğol hakimiyeti altına giren ilk Müslüman Türk. Moğol hakimiyeti altına giren ilk Türk Kırgız, Moğol hakimiyeti altına giren ilk Müslüman Türk Karluklardır. İşte bunlar da Moğolları Türklük özellikleriyle etkilediler. Moğol hakimiyeti altına giren arkadaşlar, Moğol hakimiyeti altına giren arkadaşlar bak ilk Müslüman Türk medeniyetidir. Müslüman kelimesine dikkat. Müslüman Türk medeniyetidir ve Türklük özellikleri Moğolların Türkleşmesine etki etmişlerdir. Devam edebilirim tabii ki. Kültüre bıraktığım özellikleri diyorum ya. Alpasagun ünvanını kullanmışlardır. Ve Karluk'un kelime anlamı kar yığını demektir arkadaşlar. Evet, kelime anlamı kar yığını demektir. Kar yığını demektir. Evet. Bu dersimizi de burada noktalıyorum. Sizi böyle çok da bunaltmama adına arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde zannediyorum artık bu Türk medeniyetlerini bitiririz. Bitirmesek de sıkıntı değil. Ondan sonra da kültür uygarlığına başlayacağım. Evet, diğer dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın. Selamlar, saygılar.